The Future Perfect Tense. İngilizce'de gelecekte bitmiş zaman. Gelecekteki bir zamanda geçmişte kalacak bir eylemi anlatmak için kullanılır. Gelecekteki bir zamanda geçmişte kalacak bir eylemi anlatmak için kullanılır. Olumlu cümle kuruluşuna bakalım. Özne başta, daha sonra will yardımcı fiili, daha sonra have yardımcı fiili, daha sonra eğer fiil düzenli fiilse fiile d ya da ed takısı getiriyoruz. Düzensiz irregular fiil ise bu sefer ne yapıyoruz? Fiilimizin üçüncü şeklini kullanıyoruz. Örnek cümlelere bakalım. I will have spent all my money tomorrow. Yarın tüm paramı harcamış olacağım. Gördüğünüz gibi burada bu cümlede fiilimiz spend, harcamak. Spend'in üçüncü hali spent'tir arkadaşlar. Spend düzensiz bir fiil olduğu için üçüncü şeklini kullandık. Spent kullandık. Düzenli fiil olsaydı D ya da ED takısı getirecektik fiile. We will have gone to Istanbul before evening. Akşamdan önce İstanbul'a gitmiş olacağız. Burada go gitmek fiili, düzensiz bir fiil. Üçüncü şekli gone. My father will have paid his debt before June. Babam Haziran'dan önce borcunu ödemiş olacak. They will have finished the work before manager arrives. Patron gelmeden önce işi bitirmiş olacaklar. Olumsuz cümle kuruluşuna bakalım. Özne başta. Daha sonra will not ya da kısaltılmış haliyle won't yardımcı fiili. Daha sonra have yardımcı fiili. Daha sonra fiilimiz düzenli ise D ya da ED takısı alıyor. Düzensizse fiilin üçüncü şeklini kullanıyoruz. I will not have seen him before noon. Onu öğlenden önce görmüş olmayacağım. She won't have called him till 8 o'clock. Onu saat 8'e kadar aramış olmayacak. My father won't have sold the house before summer. Babam yazdan önce evi satmış olmayacak. Cümlelerin sonuna baktığınız zaman arkadaşlar hep zaman verildiğine dikkat edin. Before noon, till 8 o'clock, öğlenden önce, saat 8'e kadar, before summer, yazdan önce. They won't have finished the work before manager arrives. Patron gelmeden önce işi bitirmiş olmayacaklar.
Soru cümlesi kuruluşuna bakalım. Will başta, daha sonra özne, daha sonra have yardımcı fiili, daha sonra fiilimiz düzenli fiil ise D ya da ED takısı alıyor fiil. Düzensiz fiil ise fiilimizin üçüncü şeklini kullanarak soru yapıyoruz. Bakalım. Will you have arrived in Istanbul at 2 o'clock? Saat 2'de İstanbul'a varmış olacak mısın? Will she have washed the dishes before dinner? O akşam yemeğinden önce bulaşıkları yıkamış olacak mı? Will he have finished the job within one month? O bir ay içinde işi bitirmiş olacak mı? Will they have moved to London before winter? Onlar kıştan önce Londra'ya taşınmış olacaklar mı? Thanks for watching.